Selam arkadaşlar. Daha önce müstakil ev videoları paylaşmıştık. Bununla ilgili işte resmi prosedürler nedir, ne kadar tuttu, masraflar ne oldu şeklinde çok sayıda yorum geldi, soru geldi. Biz de bunun üzerine somut bir örnek üzerinden bu prosedürleri ve işte kalem kalem maliyeti toparladık, sizler için çıkarttık. Yani soru şu: müstakil bir ev yaparken, işte villa yaparken temel atmadan önce, daha işte kazıya başlamadan önce hangi prosedürler izlenmeli, yerine getirilmeli ve bunların maliyetleri ne oluyor? Haziran 2021 Ankara'dayız. Bu tarih itibariyle bunların maliyetleri nedir? Bunları derledik sizler için. Şimdi arkadaşlar, imarlı bir arsanız var. Buraya tek katlı olabilir, iki katlı olabilir, villa tipi olabilir, ev yapacaksınız. Malum öyle kafanıza göre hemen kepçeyi getirip kazdıramazsınız. Kepçeden önce, kazmayı vurmadan önce resmi kurumlardan almanız gereken izinler vardır. Yerine getirmeniz gereken prosedürler vardır. Ve en önemlisi bunların ücretleri vardır. Bunların yatırılması gerekir. Peki nedir bu prosedürler? Hangi kurumlardan hangi izinler alınması gerekir? Bunlar ücretli mi, ücretliyse ne kadar? Dediğim gibi bu videomuzda Mayıs-Haziran ayı içerisinde toparlanmış belgeler ışığında, somut çalışma ev yapımı ışığında müstakil konut inşasında temel öncesi alınması gereken izinler ile prosedürler ve kalem kalem bunların masrafları hakkında bilgi aktarmaya çalışacağım sizlere. Tabii söz konusu bu ücretler arkadaşlar belirttiğim tarih itibariyle, yani Ankara'dayız. Mayıs-Haziran 2021 tarihleri için geçerlidir arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk iş olarak arsamız var, ev yapacağız. Buna karar verdik. İlk iş olarak mimari projemizi hazırlatıyoruz arkadaşlar. Yani evin mimari projesini çizdiriyoruz. Elektrik, doğalgaz, su tesisatı projelerini de içermesi gerekiyor. Bu projeyi ardından bağlı bulunduğumuz ilçe belediyeye onay için sunuyoruz. Bu onay süreci 3 ay kadar sürebiliyor arkadaşlar. Birinci prosedürümüz bu.
Birinci prosedür için evrakları içeri verdikten sonra ikinci prosedür arsa aplikasyonuna geçebiliriz arkadaşlar o arada. Mimari projenin onay süreci devam ederken bir harita firmasına başvurup işte arsamız için aplikasyon yaptırıyoruz. Ve bunun resmi belgesini alıp dosyamıza koyuyoruz arkadaşlar. Üçüncü prosedürümüz çap çıkartma arkadaşlar. Evi arsanın istediğimiz herhangi bir yerine yapamayız. Buna belediye karar verir arkadaşlar. Yani nereye yapacağımıza belediye karar verir. İlgili ilçe belediyeye başvurup çap çıkartırız. Çap arsa içerisinde evi yaptırabileceğiniz bölgeye gösteren resmi krokidir arkadaşlar. Bunu da alıp dosyamıza koyarız. Ardından dördüncü prosedür yol kotu başvurusu arkadaşlar. Yine ilgili ilçe belediyeye yol kotu başvurusu yaparız. Belediye gelir, ölçer, biçer, bunun evrağını verir. Bunu da dosyamıza koyarız. Beşinci prosedürümüz numarataj başvurusu arkadaşlar. Bu kez bağlı olduğumuz il veya büyükşehir ise büyükşehir belediyesine elimizdeki mimari proje ile, bu arada çıkmış olur mimari proje, başvurup numarataj talebinde bulunuruz. Yapınızın sokak numarasını alırsınız böylelikle. Bunu da alıp dosyaya koyduk. Ardından 6. prosedür su başvurusu arkadaşlar. İlgili Su ve Kanalizasyon İşleri Müdürlüğü'ne başvurup işte Ankara'daysanız ASKİ'ye kanal katılım payı belgesi alırsınız arkadaşlar. Bu önemli. Bu olmadan ruhsat alamazsınız. 7. prosedürümüz arkadaşlar yol ve imar harçlarını yatırmak. İlk başta çizdirip onay için belediyeye sunduğunuz mimari proje onaylanınca yol ve imar harçları netleşmiş olur, önünüze konmuş olur. Bunları yatırırsınız arkadaşlar. Bunlar da yine ilgili ilçe belediye yapılır. Bunların da evraklarını, makbuzlarını alıp dosyaya koyarsınız. Tabi burada en önemli nokta arkadaşlar, arsanız eğer işte köşe başı veya park karşısında ise bu yol katılım payı dediğimiz bu ücret hayli artar. Ve toplam prosedürler içerisinde yaklaşık 10-15 prosedür içerisinde en yüklü meblağ bu yol katılım payı tutar arkadaşlar. Birazdan örnekteki evimiz için ödediğimiz yol katılım payı hakkında da bilgi vereceğim. Ardından 8. prosedür arkadaşlar yapı denetim firması atanması. Mimari projenizin onaylandığı hafta sistem size otomatik olarak bir yapı denetim firması atar. Bununla çalışırsınız. Ödemeyi devlete yapar, devlet de ilgili firmaya yapar arkadaşlar. 9. Prosedürümüz inşaat ruhsatı başvurusu arkadaşlar. Mimari projeniz onaylandıktan sonra inşaat ruhsatı için ilçe belediye başvuru yaparsınız. Ruhsat maksimum 7 günde çıkar. Ruhsatla inşaata başlayabilirsiniz. İzni almış olursunuz arkadaşlar.
Ardından 10. prosedür arkadaşlar. Tabii inşaata başlayabilirsiniz, izni almış oluyorsunuz ama başka evraklar da var bu arada. Onların da tamamlanmış olması gerekiyor. Nedir? İşte 10. prosedür. Elektrik projesi çizimi arkadaşlar. Evin elektrik aboneliği için bir proje firması ile anlaşıp bu projeyi çizdirmeniz gerekir arkadaşlar. Bunun da çiziminin, evraklarının dosyanızda olması gerekir. Kazma öncesi, temel öncesi. Ve 11. prosedür arkadaşlar, şantiye şefi şartı. Resmi olarak inşaat mühendisi veya mimar olan bir şantiye şefi ayarlamış olmalısınız. Bunun evrağı da istenir sizden. Temel öncesi arkadaşlar, dosyanızda bunun da olması gerekir. 12. prosedürümüz arkadaşlar, müteahhitlik belgesi olan biri. Yani elinde resmi müteahhitlik belgesi olan biriyle anlaşmış olmalısınız. Veya ben kendim yapacağım diyorsanız Çevre Bakanlığı'ndan geçici müteahhitlik belgesi alabilirsiniz arkadaşlar. Kolayca, hızlıca alabilirsiniz. 13. prosedürümüz ev yeri aplikasyonu arkadaşlar. Daha önce arsa aplikasyonu yaptırmıştık. Yine resmi bir haritacı ile anlaşıp bu kez evin yerinin aplikasyonunu yaptırıyorsunuz. Kotunu işaretlettiriyorsunuz arkadaşlar. Ve 14. prosedürümüz arkadaşlar, hafriyat izni. Bulunduğunuz yerdeki il veya büyükşehir belediyesine başvuruyorsunuz. Harfiyat izni çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Bu çok önemli. Yapmazsan su aboneliği başvurusunda bunun eksikliği önünüze konur. Bu sizden istenir arkadaşlar. 15. ve son resmi prosedürümüz arkadaşlar, yer teslim tutanağı. Yapı denetim firması yer teslim tutanağını hazırlayıp ilçe belediyeye verip onaylatır arkadaşlar. Onay çıkartır. Bununla birlikte artık inşaatı başlanabilir. Temel kazmaya geçilebilir arkadaşlar. Resmi prosedürlerin tamamı eksiksiz yerine getirilmiş olur. Evet arkadaşlar, gelelim en önemli konuya. Örnekteki evimiz 1700 metrekarelik bir arsa, 150 metrekare temel üzerine iki katlı bir ev için yaklaşık 3-4 aylık bir resmi prosedür yerine getirme sürecinin sonunda kazmayı vurduk. Kepçe kazmaya, temel için kazmaya başladı. Buraya kadar ki resmi prosedür sürecinde cebimizden ne kadar ücret çıktı? Örnekteki evimiz 1700 metrekarelik bir arsa üzerine 150 metrekare temelli iki katlı bir ev arkadaşlar. Ankara Gölbaşı'nda.
Özetle aktarmaya çalıştığım 15 prosedür için arkadaşlar cebimizden sadece mimari proje ve zemin etüt ve bazı muhtelif işte belediye giderler için toplam 36.000 TL çıktı arkadaşlar. Yani bu yıl içerisinde 2021 Şubat, Mart'tan itibaren işte kazmayı vurduğumuz Mayıs ayına kadarki süreçte cebimizden çıkan mimari proje, zemin etüt ve muhtelif belediye giderleri toplamı arkadaşlar 36.000 TL. Bitmedi arkadaşlar. Bitmedi. Daha fazlası geride. Diğer resmi prosedürlerden bahsettim. Yaklaşık 15 tane işte harfiyat izni, yer teslim tutanağı, ev yeri aplikasyonu, müteahhitlik belgesi, şantiye şefi şartı, elektrik projesi, inşaat ruhsatı, yapı denetim firması atanması, işte yol katılım payı en önemlisi o, su başvurusu, numara taş, yol kotu, çap çıkarma, arsa aplikasyonu. Arkadaşlar bunların da toplam maliyeti bize 87.000 TL oldu arkadaşlar. 2021 Şubat Mayıs arasında ki maliyet arkadaşlar. Tekrarlıyorum. 1700 metrekarelik bir arsa üzerine, imarlı arsa üzerine Ankara Gölbaşı'nda 150 metrekare temelli iki katlı bir evin temel öncesi resmi prosedürler için harcadığımız para bu kadar arkadaşlar. 87.000 TL. Bunun içerisinde ayrıca, içerisinde değil özür dilerim. Ayrıca mimari proje ve zemin etüt ve muhtelif belediye giderleri için de 36.000 TL harcadık. Genel toplam arkadaşlar 123.000 TL. Evet arkadaşlar, örnekteki evimiz Ankara Gölbaşı'nda 1700 metrekarelik imarlı arsa üzerine 150 metrekarelik iki katlı bir ev için temel öncesi kazmayı vurmadan önce resmi prosedürler için harcadığımız toplam para arkadaşlar 123.000 TL. Bunun 36.000 TL'si mimari proje. Tabi bu mimari proje değişken arkadaşlar. O yüzden onu ayrı söylüyorum. Evin büyüklüğüne, küçüklüğüne, detayına göre, anlaşacağınız özel firmaya göre değişebilir. Artabilir, düşebilir.
Örnekteki evin mimari proje, zemin, etüt ve muhtelif belediye giderleri toplamı 36.000 TL arkadaşlar tuttu. Bu Şubat 2021 Mayıs 2021 arası maliyetler arkadaşlar. Ankara Gölbaşı için. Diğer işte biraz önce saydım yukarıda. Yer teslim tutanağı, harfiyat izni, aplikasyonlar, şantiye şefi, müteahhitlik belgesi, inşaat ruhsatı başvurusu, yol katılım payı, su başvurusu, numara taş, yol kotu başvurusu, çap çıkarma, arsa aplikasyonu, bu diğer prosedürlerin hepsini saydım yukarıda. Bunlar için de arkadaşlar 87.000 TL cebimizden para çıktı. Toplamda da 1700 metrekare arsa üzerine 150 metre temelli iki katlı evimizin kazmayı vurmadan önce resmi prosedürler ve mimari proje için harcadığımız para arkadaşlar toplam 123.000 TL. Bu kadar parayı harcadıktan sonra kazmayı vurmaya başlayabildik arkadaşlar. Tabi burada bir detay var. Bu önemli arkadaşlar. Yukarıda da dile getirmiştim. Bu yol katılım payı çok önemli. Bu resmi prosedürler içerisinde en büyük kalemi yol katılım payı tutuyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu prosedürler için ödediğimiz toplam 123.000 TL'nin en önemli ve en büyük kalemini yol katılım payı oluşturuyor arkadaşlar. Burada örnekteki evimiz için ne kadar yol katılım payı ödedik? Bunu aktarırsam daha iyi anlaşılır konu. Toplam 123.000 proje etüt dahil 123.000 TL tutmuştu. Kazma öncesi resmi prosedürler için ödediğimiz toplam yaptığımız masraf 123.000 TL. Örnekteki evimizin yol katılım payı arkadaşlar yaklaşık 45.000 50.000 45-50.000 TL arkadaşlar. Evet. 85 metrekare metre yol cepheli bir arsaya yapıldı bu ev, yapılıyor. Bunun yol katılım payı olarak ilçe belediye ilgili kişiden yaklaşık 50.000 TL yol katılım payı ücreti aldı arkadaşlar. Bu 123.000 TL'nin 50.000 TL'si, yaklaşık 50.000 TL'si yol katılım payı arkadaşlar.